Banka Kasa Mizan. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Kasa İşlemleri menüsü altında yer alan Banka Kasa Mizan alt menüsüne giriş yapılır. Gelen sayfada varsayılan olarak tüm banka kart işlemleriniz listelenecektir. İlgili banka kart hesap işlemlerini sorgulamak için sorgulama alanından hesap adı onay kutucuğu işaretlenir. Açılır listeden işlem yapılacak banka veya kart seçilir, başlangıç ve bitiş tarihi girilir ve sorgula ifadesine tıklanır. Sütun başlıkları altındaki boş alanları kullanarak listeyi daraltabilir, rapor çıktıları alanından rapor formatı seçimi yaptıktan sonra raporla ifadesine tıklayarak listeyi dışarı aktarabilirsiniz. Tüm banka kart hesap bakiyesini sorgulamak için, varsayılan banka kart mizan sayfasında, sorgulama alanından, bakiyesi onay kutucuğu işaretlenir ve sorgula ifadesine tıklanır. Kayıtlı işlemi silmek için, işlem bulunduğu satıra tıklanarak seçilir, son durum alanından sil ifadesine tıklanır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.